Selamünaleyküm değerli takipçiler. Hepimiz kendi kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle havalar, sıcaklar başladı. İnanın şurada sıcaktan pişiyoruz. Neredeydim arkadaşlar? Gittim bugün. Bir yem siparişi vermiştim. Ee, iki çuval gelmiş. Birini Boran'a verdim, birini kendime aldım. Fakat arkadaşlar inanın kırık buğday kullanıyorum ben. üç yüz yirmi beş liraydı çuvalı. Bundan yaklaşık bir buçuk ay önce. Sonra seçim oldu. üç yüz seksen beş oldu. üç yüz seksen beştir diye beş, altı, yedi çuval söyledim. iki çuvalı gelmiş yok diye vermemişler. iki çuval vermişler sürekli aldığımız için. dört yüz elliden aldım arkadaşlar. Yani dört yüz elli bir ayda yüzde kırk beş elli zam. Malum buğday olduğu için ekmeğe de geliyor. Ee, ithal ediyoruz tabi. İthal ediyoruz Rusya'dan. Yani diyeceğim o ki çok güzel oluyor arkadaşlar. Hani şöyle söyleyeyim. Bunu özellikle de şöyle şunu belirteyim. Benden hani kuş isteyen arkadaşımız çok. Özelden kuş isteyen arkadaşımız çok. Ya arkadaşlar şimdi ben buraya emek veriyorum. Şimdi kalkıp da bu kadar emeğe, bu kadar uğraşa, bakın sokaktaki kuşu da besliyor olsan yani bunun bir değeri var. Ya sokakta ya cami güvercin diyoruz ya, onlara da hani yem satıyorlar orada, yem atıyorlar. Ya onun bile bir değeri var yani. Siz kalkıp da benden böyle ya abi bana bir çift hediye et, yeni başladım, uzun süre ara verdim, sonuna başladım. Abi kusura bakmayın ya. Yok abi yok. Ben de hediye kuş yok. Yok. Öyle kimseye de veremem, kusura bakmayın. Yani yanlış anlamayın. Ben açık sözlü insanım. Kimse benim babamın oğlu değil. Ben bak sakat ayağımla bu elli kiloluk çuvalı arabaya koyuyorum. Arabadan el arabasına koyuyorum. El arabasından tutuyorum. Ta oradan yoldan buraya getiriyorum. Burada tutuyorum. Burada tutuyorum. Şu çuvalı kaldırıyorum. Şunun içine boşaltıyorum. Şunun içine boşaltıyorum. Şuradaki kovanın içine boşaltıyorum. Yani ta o arabanın oradan get- koyup getiriyorum. Ya bu eziyeti ben çekiyorum. Bu hayvanın affedersiniz bokunu, pisliğini ben temizliyorum. E kalkacağım size hediye kuş hediye. Abi öyle bir dünya yok. Öyle bir dünya yok. Öyle bir dünya yok. Yani böyle bir düşünce tarzı da yok. Kimse kimseden hiçbir şey istemesin. Hele bu devirde yani <laughs> affedersiniz kimse kimseye bedava hiçbir şey vermiyor. İş yapmıyor kimse. Kusura bakmayın. Her şeyin bir hakkı var. Her şeyin bir değeri var. Yani beni arayan arkadaşlar, bana bu şekilde teklifte bulunan arkadaşlar e, bunu dikkatlice dinlesin. Ben bunu o arkadaşlarımıza söylüyorum. Ya da diyorum ki ya bir çift yavru işte iki bin lira diyorum. Oo abi ne yaptın? Abi git o zaman başka yerden üç yüze beş yüze al.
Bir sene iki sene uğraş ya da ne yapıyorsan yap. Çöp. Al çöp. Ya her paraya göre kuş kardeşim. Bu kadar basit. Benim bindiğim araba üç yüz elli lira. Ben bilmiyorum mu Audi'ye binmeyi? bin liralık arabaya binmeyi? Param yok, binemiyorum. Allah Allah. Gidip de birine kardeşim senin Audi'nin güzel bana yakışır. Bunu vereyim sana onu bana ver de demiyorum. Ya da ver onu bana ben üç yüz alayım da demiyorum. Kimse kimseden arkadaşlar bedava bir şey istemesin. Ne kadar samimi olsanız da, ne kadar şey olsa da arkadaşlar bir şeyin değeri vardır. Benim size nacizane tavsiyem. Arkadaşınız size istemişsinizdir, vermiştir ama bunun bir ağırlığını atın yani. Kendinizi öyle alıştırın ki siz de iki gün sonra aynı duruma düşmeyin. Ben bugüne kadar kimden yani ufacık bir çöp aldıysam da karşılığını fazlasıyla vermişimdir. İstemese de vermişimdir zorla. Bu böyledir arkadaşlar. Ama biz burada uğraşıyoruz, emek veriyoruz, bilmem ne yapıyoruz. Ben bastıra bastıra söylüyorum. Ben bu işi ticaret için yapmıyorum. Ben bu işi zevkime için yapıyorum. Ben bu kanalı da ticaret için açmadım. Anlatabildim mi arkadaşlar? Bu kanalı da ben para kazanmak için açmadım. Ben bu kanalı zevkime, anı biriktiriyorum, paylaşıyorum. Yani böyle şeyleri seven güzel insanlara ulaşmaya çalışıyorum. Fikirlerimizi paylaşıyoruz. Bu yani. Ama kalkıp da bunu üstelemeyip de illa yani şöyle bedava böyle bedava. Abi yok. Yok, bedava bir şey yok. Salak yavru girmiş içeri çıkamıyor. Ufacık şey, senin ne işin var burada, çık. Heh. Anlatabildim mi arkadaşlar? Bak sıcağın alnında ben evimde oturmayı bilmem mi? Çoluğumla çocuğumla. Ben, benim öyle bir şeyim yok mu? Ya da bir sahile gidip de iki şezlong koyup da akşama kadar karnımı kaşıyıp gün denize girmeyi bilmem mi? Bak biz ne yapıyoruz? Burada kuşa geliyoruz. Ha bunları size ben söylüyorsam sizden bir çıkarım olduğu için değil arkadaşlar. Hani ben sadece bu bedava kuş ver abi, hediye kuş ver abi diye beni yani sürekli e, taciz eden arkadaşlara söylüyorum. Kimse yanlış anlamasın arkadaşlar. Bedava iş yok. Bedava iş yok. Bunu baştan e, baştan sona kadar söylüyorum. Her zaman da söyledim. Ha hediye ediyoruz. Bazen coşuyoruz işte. E, işte ağaca konuyor. Tekrar konar. Başka kuş da alıştırır diye başkasına veriyoruz. Hediye ediyoruz. O ayrı bir şey. Ama yani sürekli arayıp da hani ben, bana diyorsunuz bazı arkadaşlar abi telefon numarası ver, yazı ver. Abi ben oraya telefonumu yazarsam benim ağzıma derler. Gecenin birinde ikisinde adam beni arıyor ya. Bana, beni ailem bile, akrabam bile arayamaz bakın. Gece yani saat belli bir saatten sonra arayamaz. Çünkü benim özelim var arkadaşım. Beni gecenin ikisinde üçünde sen beni arayamazsın yani. Öyle bir dünya yok. Bana mesaj atamazsın.
Adam içiyor. Ağzıyla mı içiyor, neresiyle içiyor belli değil. Gece bana mesaj atıyor. Lan sen kimsin bana mesaj atıyorsun gecenin ikisinde? Allah Allah. İşte böyle şeyler oluyor. Sizin, size yansıtmıyorum ben de arkadaşlar. Artık sinirleniyorum. Yani gerek yok. Ben bu işi zevkime yapıyorum. Benim kuşum da bu. Benim bahçem de bu. Benim ortamım da bu. Kimseye yalanla dolanla işim yok. Benim gücüm bu. Benim yapım bu. Benim karakterim bu. Mal ortada. Ha, isteyen arkadaşlara tabii ki yardımcı olmaya çalışıyorum. Sahiplendiriyorum. Kimseye yalan söylemek gibi bir lüksüm yok. Ama bunun da bir hakkı var, bir bedeli var arkadaşlar. Kimse kusura bakmasın. Yani yıllarca uğraşıp emek verdiğiniz bir şeyi kimseye de bedava vermezsiniz. Verirseniz zaten enayisinizdir. Ha, yardımcı olunur. İşte fiyatlı olsun, işte şunda bunda olsun. Yanına bir tane yavru hediye edersin falan filan. Alışverişin olduğu için. Ama kalkıp da anam değilsin, babam değilsin, kardeşim değilsin. E abi bana bir çift kuş gönder. Abi bana gecenin bir yarısı. Abi öyle bir dünya yok ya. İnsanların kalbini de kırmak istemiyorum. Ya da abi benim kuşum uçuruyorum. iki tane kuş uçurdum. E işte benim kuşum gidiyor, bir tanesi dala konuyor. Gecenin bir yarısı. Lan gündüz çuvala mı girdi? At mesaj, ben sana dönerim. Gündüz. Neyse arkadaşlar. Oh, daha fazla sinirlenmeyeyim. Şöyle kuşları bir göstereyim. Bunlara banyo açtım zaten. Banyo yapıyorlar. Affedersiniz, böyle boktan videolar çektiriyorsunuz bana ya. Zorla bana boktan videolar çektiriyorsunuz. Ağzımı bozduruyorsunuz ya. Zamanımı böyle salakça şeyler için harcıyorum ya. Kimse kimsenin hakkını gasp etmesin arkadaşlar. Yani üç beş tane kendini bilmez için bin kişi, bin beş yüz kişi bu videoyu izlemek zorunda kalıyor. Hayvanların çoğunu ayırdım arkadaşlar. Bakın dişi boşta, altındaki dişi boşta, gök dişi boşta, alttaki sarı boncuk dişi boşta. Bayağı boşa, boşa çıkardığım kuş var. Bunları boşa çıkarıyorum. Artık sıcaklar geldi biliyorsunuz malum. Yine bu tarafta aynı şekilde. Yine bu tarafta aynı şekilde üç beş tane boşta kuş var. Dişilerden yine. Bunların hepsini bir yere toplayacağım. Şu yavruların da yeme düşmesini bekliyorum. Bakın burada var. La eşeğ eşek, sen yine oraya mı girdin ya? Lan arkadaş geliyor buraya, giriyor bu kuş da ya. Gel buraya. Senin yerin orada değil eşek, şurası ha. Annesi babası orada, geliyor buraya giriyor ya. Ha, anan baban yanına git.
Annenizin babanızın yanına gidin arkadaşlar. Şurada bir yeme düştü, iki yeme düştü, iki tane de yeme düşmüş yavru var. Zaten şunlar da yani bir haftaya düşer, on güne. Aşağıya atlarlar. Aşağıya atlarlar onlar da güzelce. Burada zaten yine atlayanlar var. Bozkirli, alttaki bozkirli, şu duman benekli. Gök yavru, duman yavru, balkon gelen, balkondan gelenler beyaz. Zaten şu dumanla şeyi, göğü uçuma alırım yakında. Onların gelişimi güzel. Bunlar da çoğunu makasladım. Yine dişiler burada. Şu yavruyu teke aldım da kanat altı tüyü fitillerini kurutsun diye bekliyorum. Biraz düzeltsin. Onu uçuma devam edeceğim. Bu dişiler eşten ayırdıklarım yine. Erkekler öbür tarafta. Yine burada yavrular var. Yeme düşmek üzere. Bu anne babayı da ayıracağım. Şurada küçük yavrular var. Anneler öldü, babalara bakıyor. Dövüşmeyin lan eşşoğlu eşekler, dövüşmeyin. Sıcakta. Uçum kümesimizdeki yavrular. Bunlardan iki tanesi iki tanesi yerinden kalkamıyor. Çünkü aşırı fitil tüyü de. Birisi bozbenekli yavru. Bir tanesi de şu boz yavru. Gök hala sıkta çıkamadı ama iyi uçuyor, yüksek uçuyor. Dumanla boz daha taklayı yeni çevirdiler. Öyle söyleyeyim size. Bunlar zaten güneşleniyor. Yavrucaklar. Burada da ufak yavrular var. Bunları uçuma alacağım ama daha henüz e, kanat altı ince tüyde oldukları için karıştırmıyorum. Bunları rahatsız etmiyorum. Burada da bir üç altı tane var. Yavrularımız da bunlar da güneşleniyorlar yavrucaklar işte. Banyoyu yapan yatıyor şey gibi. Bunlar hep eşten ayırdıklarım, makasladıklarım. Durumlar böyle arkadaşlar. Heh, bunlar şimdi kendini kurutsun. Ondan sonra diğer grubu, diğer kümeslerdekini de bir açalım. Bir banyo yaptıralım. Biraz göktaşı koydum suylarına. Hem bit pire dezenfekte olur. Hem de tüyler daha iyi olur, pırıl pırıl olur arkadaşlar.